Evet, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şirketimizin içerisindeki gezimiz devam ediyor. Siz de ikinci kuşaksınız.
Evet.
Şimdi sizi bir tanıyalım kısaca şöyle eğitim hayatınızı.
Güler ben, Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. Aynı zamanda burada da servis planlaması operasyonunda yer almaktayım.
Güzel. Şimdi bilgisayarımız önümüzde, telefonlarımız yanımızda. Şimdi sizin sistemi bize teknik olarak bir anlatın. Hani insanlar size nasıl ulaşıyorlar? Siz bunu sahaya nasıl yansıtıyorsunuz?
Tabii. Teknik olarak zaten bizim belli bir santral hatlarımız var. Buradan bize ulaşmaktalar. Aynı zamanda da Baymak Servis Otomasyon Sistemi ile çağrılarımız geldiğinde bizler müşterilerimizle iletişim kurarak planlamayı sağlamaktayız.
Sonra ne yapıyorsunuz? Bunları teknik olarak buraya bir alıyorsunuz herhalde, arşivliyorsunuz bu şikayetleri.
Tabii.
Sonra da sahaya nasıl iletiyorsunuz?
Genel olarak oluşturduğumuz zaten bir program olduğu için o program üzerinden ilerliyoruz. Ustalarımıza tek tek planlamalarını, atamalarını yaparak sahada hizmet vermeye devam ediyoruz.
Sonra işlemler bitti mi size tekrar bilgiler mi geliyor? İşte buranın işlemi bitti şu anda gibi. Nasıl oluyor orası?
Tüketicilerde aynı anda iş kapaması yapıldığı için tüketiciden çıktığında zaten yaptığı tüm işlemi aynı anda görebiliyor.
Güzel. Peki ekibinizde size başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Bölgeye güzel kurumsal marka olarak yaptığınız bu hizmetten dolayı da yine tebrik edelim. Şimdi beyefendi babamızla da röportajımız devam edecek.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkürler.